Gelsinler. Hoş gelirler yani.
Bakayım hala geliyorlar ha.
Defend the mark.
Şuraya alacaklar.
Marked a location.
Tamam biz uzağı alırız.
Okidoki. Aldılar onlar, indiler şu an.
Ama bir, bir tane de al- yanımızdan geliyor la biri.
Allah Allah değil ya.
Ee? Geliyor bana.
Bize doğru gel.
Gel bana.
Abi mikrofon kapalı galiba.
Değil mi?
Dışarı çıkıp oyun kurabiliriz.
Lan buradaymış.
Ülkeli ben alıyorum. Çektirdi kendini.
Kaç kişi var lan? Karşıda da var ha fight. Ya.
Evet evet.
Kit bit var mı? Kit bir şey. Bana ortalıyoruz mu?
Bilmem ne yapıyorsak ben sizi takip ediyorum.
İleride gibi evler var ama.
Büyük geniş evler olabilir aslında. Sağdaki mezarlık falan iyi yani.
Dolu dolu dolu.
Bana sıkın.
Mezarlığa da girmeyek ya.
Tepeye çıkalım. Ay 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 ay. Ay ay ay.
Oğlum nasıl sürüyorsunuz lan?
Ya Hakan var ya.
Tamam yok.
Araba arkasına gelsene.
Araba patlayacak, araba patlayacak.
Oğlum siz siz toprağa mısınız lan? Ana.
<laughs> Niye böyle oldu ya? Buna binebiliyoruz.
Kan sobete ya.
Watch out!
Buna binebiliyoruz. Mezarlığa kesin gitmemiz gerekiyor oğlum.
Hakan net biraz sabota.
Mezarlığa nasıl girmiyor?
Abi gel.
Buradayım ben, beni burada.
<laughs> Ahmet abi cesedine gel.
Mezarlığa girmemiz şart.
Biri girek diyor, biri girmeyek diyor. Biri havaya uçuyor, biri onun altından geçip çarpıyor.
Ya Türker kötü kullanıyor ya arabayı. Başka bir açıklaması yok.
Araç.
Tava mava yok mu? Şunu tavalayalım ya. Hayırdır? Saylas koymuş adını. Bir kere yamuk yapan bize de yamuk yapar.
Ama ben girme ekledim orada sen. Aha adam. Bana bakın.
Nerede oğlum o? Geliyoruz.
Benim
Oğlum bir canımı sarayım lan.
Hallederiz ya biz.
Ne tarafta?
Marked a location.
M S'im çok yüksek.
Adam nerede?
Önümde.
İçeri gel. İçeri, içeri. Abi şu var ya. Risk diye ölüyorsunuz ya.
Risk değil.
Easy easy. Uzatılmış var içeride.
I got supplies.
altı X M yirmi dört sekiz X.
Sen ne diyor? M yirmi dört alırım.
I got supplies.
Benim az önce acayip M S'im çıktı.
İçeride benzin bidonu var.
Canavar.
Araba geldi.
Tepeye mi durdu? Ne oldu?
Galiba.
Aynen burada bana geliyor.
Yürüyerek mi? Nerede şu anda?
Önümüzde ya direkt. Bana baksanıza.
Ben buradayım Hakan. Seni görüyorum ben.
Çok güzel baygın.
Karşıya geçiyor. Ben oynuyorum ya.
Türker'in arkasındayım.
Sağda zaten adam.
Watch out!
Ya. Çok güzel.
Kit var mı birinizden ya da şundan bakarım.
Oğlum her yeri istemiş mi lan?
Kit yok. Kit var mı ya? Bana bir kit bırakın hemen.
İyi oldu.
Yok.
Daha erken öldürürdük de Türker gerideydi ya, Türker'i bekledik. İyi oldu. Tamam. Şurada bir tartışma var.
Watch out! Watch out!
Adam çatıda bak.
K baygın orası.
Abi nasıl ya?
Headshot da yedi ya. Çekemedim onu ya.
İki bayı da ben attım ha.
A baygını içeri götürdü he.
Tamam. Aldım aldım.
Baygını mı çektin?
Enayi.
Sen mi bayılttın on iki?
Yo,
Araba geldi.
Watch out!
başkası bayılttı. Biri kapıda.
Ha ben o zaman onu çektim ben.
Watch out! Watch out!
Sis var oha, şuraya bakın.
Watch out! Watch out!
Kayda var biri.
Tam dönüyorum ben. Buraya geçti.
Watch out!
H S'si var. Ona biri geçecek. Alanız hala ya. Hiçbir sıkıntımız yok.
Alan güzel. Burada mini on dört.
Allah Allah deyip geliverdi.
I got supplies.
Araç sandım ben al abi. Türker ben al Türker.
Aman arkadaşlar.
Türker.
Relax.
Kitim yok. Kit ver bana.
Sargı dön.
Var mı sargı?
Sargı dön sargı. Sargıda mı yok?
Var var da. Fazla var mı diyeceğim.
Sen niye yaşıyorsun ki?
Ekip gibi ekip. Ekip gibi ekip. Oo yapma yapma yapma.
Oha bu ne yapıyor? Ateş etsenize.
İyiyiz iyiyiz, böyle vuramaz.
Oğlum bu adam çok pis vuruyor ha.
Headshot yedi. O çıkmak zorunda da. Bitti.
Ee,
dört üç mü?
daha gitti onlar ya. Olabilir.
Şuraya iyi bakın.
Marked a location.
Bana bir kit sargı bir şey verin artık. Ben canım. Adam dip dip.
Geldim.
Adam?
Watch out!
Bitti dip dip bitti. Oh sonunda buldum bir şeyler.
Lan bizim araç alan dışı mı kaldı?
Evet.
Alırım ben ya.
Türkiye hasar yeme kurban olduğum.
Bir tanesi oraya doğru açıldı.
Aa dur o zaman.
İki kişi oraya açılıyor lan.
Watch out!
Şu ağaca açılıyor baksanıza. İşte öyle yapar.
Hakan ağaçta.
Watch out!
Ben bunun aşağıda oynuyorum.
Aa yakın var lan. Ahmet abi oralarda adam var.
Uzak ve bit düştü.
Dibimiz vardı, ne oldu?
Şuraya,
Watch out!
Bilmiyorum.
şurada bir yerde adam var.
Taşta.
Watch out!
Buradaydı.
İşaret atsanıza. Bomba atayım.
Hakan alan dışısın ha. Ben nereye sıkıyorsun Hakan?
Smoke.
Watch out!
Bayağı vurdum.
Ne çok vurdum.
Adamı gördüm. Adamı gördüm, bekle.
Ayıya geçti.
Watch out! Marked a location.
Hakan.
Gördüm.
Watch out!
Burada.
Tamam sol baygın. Tamam alandayım ben de. Ben de yerimi aldım.
Geldim Ahmet abi.
Kaan şuraya dikkat. Tamam sol baygın. Kaan aşağısı kaldı galiba sadece.
Evet.
Yat aşağı.
Çok güzel.